Güzel söyledi.
Şimdi
Şiiri.
Bir daha oku. Çok güzel oku.
evet. Başlayın.
Saat.
Saat 9:05 geçe atam dolma bahçede gözlerini kapamış bütün dünya. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, adam elden gidiyor, çaresine baksana, uzun uzun kabakka dökülüyor yaprakka, ben atamı doymadım doysun kal toprakka.
Kaval.
Oo!
Aferin.
Bak hadi video seyredelim.
Dur bir de şey oku. Şu kul fallahı oku.
Bismillah, kufullahu ahad. Allah üs samat.
Heh,
Yem yelet yelem yulet. Yani kürehu küfüren ahad.
heh. Amin.
Amin.
Dur yemin düğümleri kalayına kalayına.
Bir de su yattım Allah.
Başka var mı başka?
Ya bir de şeyi söyle. Dur dur. Yattım Allah'ı söyle.
Bismillah yattım Allah. Kaldır beni, nur içine daldır beni. Ocağa gelip oluysam inan ile gönder beni.
Amin.
Amin.
Bir de ne diyecektin? En büyük Beşiktaş mı?
En büyük Beşiktaş.
Aslanım benim be.
Aslanım benim be. Beşiktaş dedi.
O da
Canım oğlum.
Pis Ferhat.
oynayan.
Tamam tamam bir dakika. Bir de şunları şu kurşun asker anlatsan.
Ne dualar, ne dualar.